Selamlar, kolay gelsin ahbap. Uyuyor mu lan? Hop. Ben bunca yolu pes etmek için gelmedim dayı. Asa sende kalsın.
Götüne sokarsın.
Inhabi inhabited ne demek arkadaşlar? Hani yok olmamış köy anlamına mı geliyor? Uyumayın aboneler. Abone çeti açacağım ha.
Abi İngilizce yetmedi ya.
Uyumayan, kullanılmayan. Teşekkür ederim senkronize İlaydacığım. Teşekkür ediyorum.
İngilizcemiz yok ki amk uyumayın diyor.
Bir yaban hayvanlarını öldürdüğü insan. Aa! Orada hani bir ne yaşandığına dair bir ipucu arıyorum dayı. Yarramın dayısı. Kapı açık kalsın dayı, az oksijen gelsin. Sik kafalı beyni durmuş içeride. Bak birden dayı gelecek koşa koşa arabaya, ben size söyleyeyim. Bu kim lan?
Babama benziyor amk.
Hayırdır amına koyayım. Kimsin dayı? Beni korkuttun.
Beni şaşırttın.
Ha bak kardeşim, foto budur.
Ben hayatımda böyle bir şey görmedim.
Foto budur.
Türkiye'nin en kötü altı numarası.
Abi fotoğrafın güzelliğini görüyor musun? Bak karlı havada arabanın kalmasını istemiyorsan sağlı sollu.
Hocam önemli.
Hadi gidelim. Fotoğraf çok... Var mı lan bizi gözetleyen birileri?
Bu sessizlik bayağı anlam ifade
Frene çok basmayacağım.
Çimenlere girme, çimenlere girme.
Abi üç kere deme dabbeyi. Dabbe. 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 Lan ihtiyacım var. Lütfen bana yardım edin. Bu mevzuyu araştırmam lazım efendim. Şimdi dayı bize biraz malzemeler hazırlamış, onları bir alalım. Korku mu bu? Evet. Bipolar panda ticareti. Bak. Hemen seni polise şikayet edeceğim. Hıçkırık alerjisi. Yiyeyim ya, bir şey olmaz. Sen belki boğaza iyi gelir. Hıçkırırsam ama sövmeyin.
Küfür etmeyin, bana ne derseniz deyin.
Ne zamanın turşusu lan acaba? Lan turşu bozulur mu ya? Kanat ver bakayım. Ananı sikeyim. Hayda abi gözükmüyor lan fotoğrafta. Cin mi lan bu? Ya şimdi buna buradan koşacaksın koşacaksın. Dying Light'ta o çift tekme var ya. Koşup koşup bunu belden bir koyacağım, aşağı gidecek. Ulan piç. Gecenin körü. Dağın başında. Ne ayağa kalkıyorsun, gizemli gizemli yürüyorsun. Biz de salak mıyız? Ne çıkacağım ya? Çıkmam ya. Ne yapıyorsun Victor? Donacaksın. Daha uyumaz. Al. Victor deli misin amına koyayım? Baltayı bırak ya. Bu bize vurmaz vurmaz.